Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Galiba öldüm. Hayır hayır hayır. Oy. Ya siz kime gidiyorsunuz öyle? Ben de alayım. Tamam. Çok güzel oldu. Bir daha geliyor. Kardeşim, var mı senin kankan? Ben de çekeyim. Canım çok az. Sağda adamlar var. Acilen can basmam lazım. Bana dokunmayın. Bana dokunmayın. Şurada bir canımı basayım. Siz de tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdiden abone olan, beğeni atan herkese çok teşekkür ederim. Cansınız. Şu karşıdakine de hemen dalışımızı yapıyoruz. Duydum seni. Şimdi sana bir Alesta bombam var. Şu bombayı da alayım. Tamam. Duydum seni, duydum. Tutma. Oy, okunmuş bombeler bunlar. Alesta bombası. Ne oluyor? Adamlara bak. Oy, bayağı fight var. Ben de gideyim. Kardeş de vursun. Tamam. Çektim onları. Oy, burası çok karışık. Arkadan da adamlar geliyor. Şurada bir can basmam lazım. Sakin. Sakin sakin gelin. Şşt, sessiz. Sessiz oluyoruz. Pusuyoruz. Aldım ikisini de. Hayır. Kilimi çekti hain insan. Ya. Bir daha var. Bekle. Gelme. Al sana bombe. Canımı fulleyeyim şurada. Kıyafetimin hakkını verdim arkadaşlar. Kıyafetimi görüyorsunuz değil mi? Onu söylemeyi unuttum da. Sağdan da adamlar sıkıyor. Söyleyeceğim hemen. Bir saniye. İkisi de baygın. İşte bu kadar. Sizi de çekeyim gençler. Tamam. Son bir o zaman şu yukarıdaki kaldı. Sağdaki. Biz gidelim. Kaskımızı, yeleğimizi değiştirelim. Yeleğimiz çünkü biraz çıtır hasarlı. Sonra ona hemen oynayalım. Ne diyorsunuz? Ayak izi.
Kardeşim seni kim baydı? O bu son adamdı o zaman. Burası tertemiz oldu. on bir kille temizledik arkadaşlar. Mis gibi. Kıyafeti söylüyordum. Bugün dedim ki bot kıyafetiyle insanları kandırabilir miyim acaba? Bot taklidi yaparak. Öyle bir şey denemek istedim. O yüzden de bütün çanta desenimi, kask desenimi, her şeyimi çıkardım. Silahları çıkarmayı unutmuşum bu arada. Ama eğer devamını isterseniz böyle bir şeyin challenge gibi düşünün. O zaman silahları da çıkarıp yaparız. Güzel bir beğeni gelirse tabii bu videoya. Size güveniyorum. Şimdi gidelim ortaya açalım. Siz de dediğim gibi beğenileri atmayı unutmayın arkadaşlar. Onlar önemli. Hiç bot kıyafeti giymemiştim. Bakalım. Bu bir ilk olacak. <laughs> Oyuna yeni başlamışım gibi hissettim şu an bu kıyafetle. Çantamı, kaskımı bile çıkardım. Hiçbir desen yok. P doksan'ı bu sefer alacağım. P doksan oynayalım arkadaşlar bugün. Başka da bir şey vermedi zaten. Gidelim bıçağımızı da yükseltelim. Sonrasında çıkalım. Allah. Fight diyorlar burada. Sakin. İzle. İzle Alesta bombesini. Okunmuş bombe. Al bakayım. İşte bu kadar ya. Bu kadar emin olabilirsin. Aha. Kendini kurtarıyor. Ne yapıyorsun bakayım? Kendinizi mi kurtarıyorsunuz? Biri daha bayılmış bu arada. Beleşkilde çektim. Aha. Gördüm seni. Tamam. O da baygın. Biri daha vardı orada. Gördüm onu da. Sen göstermeyeceksin herhalde kardeş. Aha. Ha, yok. O motormuş. E? Gördüm seni. Aa, yo. O ne ya? Tahta parçasıymış. Adam da ince pikliyor sandım. Tahtaymış o. Şu adamlarda ne vardı? Oo, M yirmi dört. Bu adamı M yirmi dörtte almadım mı? Bence aldım. A sekiz de varmış. Çok iyi. Şimdi gelen giden olmazsa. Gördüm bak onu. Eve mi girdi? Ya, tepeden çok korkuyorum. Öyle, o kadar kasıyor ki şu an her yerden adam gelecekmiş gibi, biliyor musunuz? Göster kardeşim, sen de inat etme. Aha, hop. Baygın. Geri çıktı. Onun arkadaşı olabilir orada. Gittiğine göre kesin biri var.
Aa yok. Gösteriyor. Seni de çekeyim. Çok güzel oldu. on beş kill'deyiz. Şimdi arkadaşlar o bot taklidini yapma zamanı. M dördüme geçtim. Şimdilik. Yalandan. Yalandan bot taklidi. Şöyle. Avcı avını arıyor. Aha. Avım geldi. Vallahi avım geldi. Aa. Ya. Bu arada arkadaşlar size bir şey daha söylemek istiyorum. Instagram'dan beni takip edenler vardır illaki aranızda ama takip etmeyenler varsa Instagram'da da kesitler paylaşıyorum. Videoları atmadan önce orada küçük küçük kesitler paylaşıyorum. Oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Son kez bir daha deneyeceğim. Umarım gelirsiniz. İlk defa denediğim için bir umut güzel bir şey çıkar belki arkadaşlar. Bence kimse gelmeyecek ama yine de bir umut bekliyoruz işte. Bol kille. Aha, araba. Araba geldi. Kardeşim buraya gel. Buradayım. Ha, durdu mu? Sağdan da sıkıyorlar. Durdu mu acaba? Aa, durmuş. Evde. Bir saniye. Bot gibi koşmam lazım. Bot gibi nasıl koşulur? Benim hızlı koşmam açık. Nasıl koşacağım ben bot gibi? Dur. Sağdan sağdan, soldan soldan. Tamam. Şu an bence bütün sesimi almıştır diye düşünüyorum. Dur. Şu odada koşalım. Ay, pencerelerden bir de bizi görür. Şuradan koşalım diyeceğim de koşamıyorum ki. Heh. Tamam. Kardeşim. Aha, geliyor. Aha da düşürdüm. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Çok keyifliymiş bu arada. Vallahi çok keyifliymiş kardeşim. Ya var ya, arada böyle eğlenmek lazım arkadaşlar. Dediğim gibi bol kili her zaman alıyoruz ama böyle her zaman eğlenemiyoruz. Gelsin adamlar. O sıkanlar da vardı. Onlar da gelsin. Bak sıkıyor, karşılık veriyor bana. Ya da başkasına sıkıyor, bilemedim. Ama kardeşim bizim de... Aha, A M R varmış. Aa, daha yeni gördüm. M yirmi dördü alacaktım. A M R'miz varmış. Dur, sekiz x neredeydi? Heh.
Sen şimdi yanmadın mı? Yandın. Neredesin? Göremedim seni. Çatı çok tehlikeli olabilir. Alan hala burada. Birini baydı. Da nereden pikliyor? Bence o ön tarafa doğru pikliyor da. Biz göremiyoruz. kırk yılın başı bir şey yapmak istedim. Herkes uzaktan sıkıyor. Bak gördüm birini. Aha, sağdan da sıkıyorlar. Baygın. Dızladım baygını. Vallahi çektim. Sislemişler de sağdan da biri sıkıyordu da. Onu göremedim. Ee, bak hala sıkıyor. Arabanın oradan bir yerdenmiş gibi. Aha. Birini gördüm. Hop. O da baygın. Sen nereden sıkıyorsun? Allah. Bana sıkıyorlar. Bekle. Hop. Vuramadık. Vuramadık. Onlarda da keskin var. Ya bir yakın fight atalım dedik. Herkeste keskin var bugün. Çok güzel. School'daki ne yaptı? Fırsattan istifade. Aha, araba. Canavar kamyon sesi duydum. Bunlar da bana sıkıyor bu arada. Nereden görüyorlar? Baktan mı görüyorlar anlamadım. Vallahi canavar kamyonu aldı. Gidiyor herhalde. Geri döndü. Geliyor. Kardeşim. Bekle. Aha. Oha. Sen bir bayıl bakayım. Tepedelermiş. Bir daha sıkıyor da. Nereden sıktın? Ay arkadaşına geçti. O da yedi bir tane. A M R mermimiz bitti. Ama M dördümüz var, M yirmi dördümüz var. Sıkıntı yok. Burası dolu arkadaşlar. Lootumuz bitmez. Bak canavar kamyon yukarıda durmuş. Siz ne yaptınız? Çıktı oradan biri. Gördüm. İyi ki çatıya çıkmamışım. Tepede bana pusu kuracaklarmış. Gidiyormuşum yoksa kör kurşunlara. Bu canavar kamyonu vurdular mı acaba ya? Ona sıkıyorlardı da vurmuş olabilirler. İlk defa böyle bir oyun oynadım arkadaşlar. Bu kadar Toki'de kaldım. Ama siz de biliyorsunuz ben zaten normalde de bol kill'le her yere rush atarak oynuyorum. Bu seferlik böyle olsun dedik ama olmadı. Alan gelecek. Acilen yeleğimi yenileyip buradan çıkmam lazım. Tepedeki adamlar hiç göstermiyor. Ne yaptılar bilmiyorum. Bugün herkes uzaktan oynamayı tercih ediyor. Olur. Ben de oynarım uzaktan.
Tamam, onlar oradan çıktı büyük ihtimalle. Hop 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 hop. Hayır ya. Siz çok fena pusu kuruyorsunuz. Alan geliyor, ne yapacaksınız? Hadi tamam. Sıkıyorsunuz da. Aa, koşuyor biri. Vallahi koşuyor. Ben sizi orada bırakmam. Bırakmam. Tamam. Ne yapıyor bunlar? Arabayı aldı. Kardeşim. Ah, headshot yedim. Hayır ya. Ay, alan çok kötü vuruyor. Uç kızım uç. Vallahi çok kötü vuruyor. Öldüm galiba. Alana öleceğim şimdi. Tamam. Sıkıntı yok. Hayır. Bir canla girdim. Kit basmam lazım hemen. Nereye gittiler acaba diyecektim. Kurtarmadan sıktılar galiba. Alanda çok kötü. Ne yapacağız? Bir alana girmenin yollarını aramamız lazım. Son beş kişi. İlk başta karşıya geçip sonra adaya gitmem lazım. Çünkü alan adada. Umarım o tarafta kimse yoktur. Kurtarma beni göremez diye düşünüyorum. Vallahi çok riskli bir yerde alan. Hayır, sıkıyorlar. Sıkmayın, sıkmayın. Sakin. Sakin. Ben şöyle sağdan sağdan cumburlop. Hala sıkıyor bak. Ama ayıp bu yaptığınız. Siz nasıl alana gireceksiniz? Alan kapanıyor. Orası alan mı? Bak bak çatıda. Kardeşim. Ya. Hepsi beraber bakıyor. Bunlar dört kişi mi kaldı acaba? Keskin nişancıları var. Çok kötü yerdeyim. Çok. Diğer tarafa gitmişler. Burada bayağı fightladılar da öne biri geldi. Şunu bekletmeden al. Bir de Alesta bombam var sana. Al bakayım şunu da. Aha, ağacı geçti. Al bakayım. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Senin arkadaşın mı acaba bu diğeri? Oo, bomba atıyor arkadaşı. Sakin. Ne yapacağız? Bombamız da bitti. Bıçağı da kullandım. Çok kötü oldu şu an. Bomba atıyor. Gidemem oraya.
Baygın. Ay geldi. Sakin sakin sakin. Ben burada yokum. Onu da aldım. İşte bu kadar.
We are number one.
yirmi kill ve win arkadaşlar. Vallahi bot kıyafetiyle de win almadım demem. yirmi kill, üç bin dört yüz kırk dört hasarımız var arkadaşlar. Gayet güzel bir maçtı. Umarım siz de keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi Instagram'a gelmek istiyorsanız, takip etmek istiyorsanız yorumlar kısmına sabitleyeceğim Instagram linkimi ve ismimi. Bugünlük benden bu kadar. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.